Evet, son sulamı da kırdım sizin için. Heh, buyurun. Heh, afiyet olsun, afiyet olsun. Ya ben bunu var ya en derune saklamıştım ha, kimse bulmasın diye sizin için çıkarttım da. Heh, heh. Buyur, afiyet olsun kardeşim.
Hayat bazı insanlar için ne kadar zor değil mi Fatih? Baksana şu insanların haline. Evlerinden, sevdiklerinden ne kadar da uzaktalar. İlk yola çıktıklarında kurdukları hayallerden. Kim bilir neler umup çıkmışlardır bu yola. Kendime o kadar kızıyorum ki.
Bu senin suçun değil. Hiçbirimizin suçu değil.
Biliyorum, ondan bahsetmiyorum. Bu insanların hayatına baktığımda benim hayatımdaki dertlerim bana o kadar anlamsız geliyor ki. Kafaya taktığımız şeylere bak. İhsan denen o şerefsizle olan kavgam. İrem'in yaptıklarına kafayı takışım. Annenle olan o saçma sapan münakaşaları. Bu insanların dertlerinin yanında ne kadar küçük, ne kadar anlamsız. Bir parça ekmek bulabilmek için evlerinden, sevdiklerinden bu kadar uzağa geliyorlar. Hem de bir daha onları hiç görmemeyi göze alarak, ölümü göze alarak. Ben, ay ben Selim'i göremeyecek olsam var ya yani deliririm herhalde ya. Kafayı yerim. Öldürürüm kendimi.
Biz hiç ayrılmayacağız Zeynep. Onları da evlerine kavuşturmak için elimizden geleni yapacağız. Üzülme sen, tamam mı? Sonuçta adada kalsalardı kim bilir. Belki de açlıktan öleceklerdi. Ama şimdi bir umutları var.
Sonra ne olacak peki Fatih? Bunu yapanlara ne olacak? Yani ben bir insanın başka bir insanın çaresizliğinden, sefaletinden böyle istifade etmesini anlamıyorum ya. Hayatım boyunca da anlamayacağım bunu.
Dünya kötü insanlarla dolu. Ama iyi insanlar da var. Ben sana baktıkça umutlanıyorum Zeynep.
Şimdilik iyiler kazandı. İyiler bir, kötüler sıfır. Şu
Ne?
telefona bakayım çekiyor mu diye bizimkiler çok merak etmiştir.
Ay bir de onlar var değil mi? Of. Çekiyor mu?
Henüz değil.
İyi bari.
Biraz daha yaklaşalım da karaya.
Ee abi ne yapacağız biz bunları?
Vallahi polisi arayacağız, yardım isteyeceğiz.
E tabii canım. Alıp da eve götürecek halimiz yok ki arkadaşlar.
Tabii ki de eve götürmeyeceğiz ama polis de olmaz.
Ya Zeynep'ciğim dediler ya biz pişmanız memleketimize dönmek istiyoruz diye. İşte tamam arayalım polisi gelsin alsınlar onları memleketlerine göndersinler. Ya Fatih telefon çekiyordur artık. Polisi arasana bir.
Yani sonuçta ailelerini bulmada daha yardımcı olurlar. Hah, çekiyor vallahi. Kaçtı numarası?
yüz elli beş.
Ana, geldiler. Daha aramadan geldiler. Memur Bey, polis. Ha, diğer tarafa yanaş.
Yani bence bu kadar heyecan yapmayın. Bir terslik var bu işte. İyi değil sanki.
Burası. İyi insan lafının üstüne gelirmiş. Ben de tam sizi arıyordum.
Fırıldak gibi döndürüyorsunuz bizi. Anons yaptık size. Niye yanıt vermediniz?
Anons mu? Duymadık.
Bizim telsizimiz koptu.
Ha bizim telsiz bozuk çalışmıyor.
Şu siyahi arkadaşlar kim?
Mülteci.
Kes, kes. Ne yapıyordunuz bu insanlara siz de?
Ya. Evet adada bulduk işte size getirecektik. Arıyordum sizi geldiniz.
Öyle mi? Hangi adada buldunuz?
Ha memur bey biz bilmiyoruz adanın ismini bilmiyoruz ama bak bu arkadaşlar orada böyle garibanlar aç susuz böyle duruyorlardı. Biz de tekneyi alıverdik yani o kadar.
Biz de yedik zaten. Bu geminin kaptanı kim?
Benim.
Evrakları alın.
Evrak mı?
Ee, ehliyet ruhsat abla.
Benim kaptanlık ehliyetim yok ki.
Ne?
Ne?
Evde kaldı ehliyet.
Ay, adada adada kaldı.
Tim. Ev...
Ge geber.
Evde evde.
Ha, ada, evde evde kaldı ehliyet ruhsat. Dönelim bakalım.
Zaten kaptan ben değilim ya. O, o.
Oo.
Yok canım, ben de kaptan değilim. Kaptan yok ki.
Kaptan yok.
Oh, hayat size ne güzel.
Hayat güzel. Evet. Her şeyi atlattık. Bunu da atlatacağız inşallah.
Ben oğlumu çok özledim.
<laughs> Ya ben de çok özledim. Onun o küçük poposunu ısırmayı.
Hepsi benim suçum. Allah beni kahretsin. Hapislerde çürüyeceğiz. Oğlum bensiz büyüyecek Fatih.
Ya Zeynep saçmalama ya. Niye sürekli kendini suçluyorsun? Bak geçen sefer de böyle yaptın.
Geçen sefer derken? Sus Fatih, sus!
Yok yok, lafın gelişi. Sefer geçen.
E, memur bey, bakar mısınız?
Al. Baktım işte, ne vardı?
Bizi burada niye tutuyorsunuz? Yani biz ne yaptık size? Ya Allah aşkına bir açıklama yapın artık.
Zorunda mıyım?
Ya memur bey, karım bir şey sordu, cevap versenize.
Hay Allah'ım bana sabır ver ya.
Allah'ım bize sabır ver.
Ya bir soru sorduk sadece.
Tamam Zeynepciğim, ben her şeyi halledeceğim, merak etme. Ya Zeynep üzülme. Kıyamam sana ya. Gel gel.
Fatih ya. Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.